Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere boğa burçları için Mart ayının bakımını yapmak istiyorum. Aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım arkadaşlar. Öncesinde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir, uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın bir aylık süreçte. Sizleri neler bekliyor bir bakalım. Evet. Hanenize birisi gelecek arkadaşlar. Kalıcı gibi gözüküyor bu kişi. Ama ya aile büyüklerinden ya da yakın çevrenizden birisi olabilir bu kişiler. Ee, güzel haberler var. Üst üste haberleriniz gelecek. Yerleşim amaçlı düşünceler yaptığınızı görüyorum. Bakın arkadaşlar, bazılarınız sanki e, karar vermişsiniz. Bir yol mesafesi çıkmış burada. Bir yere yerleşmek, başka bir yere gitmek gibi düşünceleriniz var. Bunların da önü açık arkadaşlar ama bazı şeyler bekleniliyor gibi bu durumla alakalı da. Ama e, önünüz açık gözükmüş. Yüzünüzü güldürecek olaylar üst üste yaşanacak. Şu anki anlık enerjide bazı sıkıntılar var, üzüntüler var. Ama Mart ayında bir şeyler daha iyiye gidecek arkadaşlar. Ee, bir insana çok böyle üzülmüşsünüz. Bakın yardım da etmişsiniz gibi eliniz açık gözüküyor. Fakat bu kişiyle alakalı içinizde de bir acınız var. Ya bu e, üzüldüğünüz kişinin e, zor bir durumu var ya da bu insanla alakalı bir şeyler biliyorsunuz. Elinizden geldiği kadar karınca kararınca bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. E, bu çıkmış arkadaşlar ve düşünceleriniz var. Hala da devam eden düşünceleriniz var. İki tane yol ayrı ayrı kısa mesafeli gözüktü bu yollar. Üst üste gideceksiniz. Ama bu yolla alakalı da bir bayan belirdi. Bayan e, önünüze engel olmak isteyebilir. Bu gidişle alakalı bir e, gerginlik yaratabilir. Bu bayana da biraz dikkat edin arkadaşlar. Üstüne gitmeyin. Yani siz bir yere gitmek istersiniz. Bu insan e, gitmenizi engelleyebilir ya da istemiyor gibi. Böyle düşünün. Sevineceğiniz haberler bu Mart ayında üst üste alacaksınız arkadaşlar. Çok güzel durumlar var. Kuş çıkmış, e, haberleriniz var ve arkadaşlar başvuru gibi konularda e, sıkıntılar yaşanmış. Sanki istediğiniz sonuçlar alınmamış gibi. Bakın e, şu anlık enerjide boşta olanlarınız var, iş sıkıntısı çekenleriniz var gibi. Ama Mart ayında ben sizi çalışacağınızı görüyorum. Güzel gelişmeler olacağını görüyorum. Bazılarınız yeni işe girmiş gibi burada bir başarı elde edeceksiniz. Ama arkadaşlar bakın, birisi var ki çok dikkat etmenizi istiyorum.
Gözlem yapıyor sanki ya da açık arıyor gibi bir insan belirmiş burada. İş konularına biraz dikkat edin. Özellikle yeni girdiyseniz, tamam mı canlarım? Evet. Aklınızdaki kişi sizi çok düşünüyor fakat burada e, yapmak istediklerini tam istediği şekilde yapmıyor. Yapamıyor ya da ortamı müsait değil arkadaşlar. Yasak aşk yaşayanlarınız var sanki. Yani bir şeyler gönlünden geçiyor ama istediği şekilde sizinle yaşayamıyor olabilir. Bu insanın üstüne de gidiyorsanız kendisini çekiyor olabilir. Bu gibi konularda çok gündemde. Ama beraberliği devam edenler için bakın, önünüzde hiçbir engel yoktur. Sadece burada bir bayan çok beliriyor arkadaşlar. Ee, bu kişinin yaşı var gibi, evli, yani önünüzde bir engel gibi. Ciddisiniz siz sanki, beraberliği devam edenler için söylüyorum. Evlenme amaçlı bakıyorsunuz olaya ama bir insanın engel olduğunu görüyorum. Ya da aklınızdaki kişinin kişiyi karıştırıyor, kafasını karıştırıyor gibi ama bu durum çözülecek arkadaşlar. Bu engel aradan kalkacak. Evet. Çok aktif bir ay geçilecek arkadaşlar. Burada arkadaşlarınızla muhabbetlerinizde bir artış var. Küslüklerde kesinlikle düzelmeler var. Yani arkadaşınız olabilir, yakın çevrenizden birisi olabilir. Yani bakımlarda bu sıralar çok beliriyor bu durumlar arkadaşlar. Ee, barışma isteği var. Ya sizin var ya karşı tarafın var. Yani bu ay içerisinde, bu Mart içerisinde bu barışmalar olabilir. Her ne kadar kırgınsanız da e, bunlar gündemde arkadaşlar. Eğer ki adım atmak istiyorsanız atın derim. Burada olumlu olacağını görüyorum ya da karşı taraf bunu çok düşünüyor. İkilem yaptığını da görüyorum. Bu aklınızdaki kişi de olabilir bakın. Ya da kimlerle küsseniz bu kişiler de olabilir. Yani hepinize göre değişecektir bu durum. Kesinlikle ama kırgınlıklarda iletişimler olacak gözüküyor. Para konuları çok gündemde. Elinizden e, para çıkmış olabilir. Ama arkadaşlar bir uyarı da var ki dikkat etmeniz gereken konular da var. Kime ne verdiğinize de dikkat edin istiyorum. Hani hesapta olmayan bir para da elinizden çıkabilir. Ama neye gittiğini anlamayabilirsiniz. Yani dolandırma konularına, e, kandırılma konularına dikkat edin. Biraz e, bunları hissettim. Bakın bunu gösteriyor bana. Kime ne vereceğinize dikkat ederseniz böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Sadece uyarı var, onun için söylemek istedim.
Elinizden bir para çıkabilir yani. Buna çok dikkat edin. E, deniz üstü bir yolculuğunuz var. Birkaç kişi bu yola gideceğinizi görüyorum. E, ve arkadaşlarınızla planlayıp da bazı düşünceleriniz var, yapmak istedikleriniz var. E, önleri açık arkadaşlar, bir yere gitmek gibi. Yani anlaşıp da beraber bir şeyler yapabilirsiniz. Yani bunlar gözükmüş. Kafa karışıklığınız çok ama bu ay gerçekten rahat bir dönem olarak gözüküyor. Korku enerjiniz nedir? Arkadaşlar neyi korku yapıyorsunuz? Biraz salın gitsin. Düşüncelerinizi salın gitsin lütfen. Çok bir şey düşünürseniz hayatınıza onu çekersiniz. Hele de olumsuzsanız inanın arkadaşlar enerjisel olarak ne düşünürseniz onu çekersiniz. Bunlara çok dikkat edin lütfen. Burada güzel gelişmeler bu ay içerisinde yaşanacak. Bir sinsi düşmanınız var. Hani bu insan birazcık e, boş konuşuyor. Söylediklerine dikkat etmiyor gibi. Böyle birisi etrafınızda varsa hiç görmemezlikten gelin arkadaşlar. İnanın bu insana cevap verseniz hiçbir sonuç elde edemezsiniz ama görmemezlikten gelirseniz daha çok üzülür bu insan. Daha çok böyle e, şey yapmış, cevap vermiş olursunuz aslında bu şekilde davranırsanız. Evet, kalbiniz yorgun, üzgün, çok şey bir anda düşünmüşsünüz, üzgün, üzüldüğünüz durumlar, duyduğunuz şeyler olmuş arkadaşlar. Burada bu sıkıntıları görüyorum. Biraz da tabağınıza bakalım boğa burçları. Evet canlarım benim. Zor bir süreçten geçilmiş. Ee, bir şeyler var arkadaşlar burada, üzüntüler var ya da yakınlarınızın, çevrenizin sıkıntılarına üzülüyorsunuz. Burada bir şeyler gerçekten üzmüş sizi. Fakat para konuları çok gündemde. Elinizde gerçekten bir para geçecek ya da e, alacağınız bir para varsa bu olabilir. Satışa da neyinizi çıkardınız arkadaşlar? Bir malınızı satışa mı çıkardınız? Böyle bir şeyler de düşünüyor olabilirsiniz. Bakın elinizden çıkartmak istediğiniz bir malınız var sanki. Bu her an olmayabilir ama bu durumun önü açık. Para konularında burada bir yerden alacağınız varsa bu elinize geçer gözüküyor. Ya da birisine yardım etmek amaçlı da bu parayla alakalı bir düşünceleriniz olabilir. Hanenizde kalabalık bir ortam gözüküyor ya da siz böyle bir kalabalığın içine gidebilirsiniz. Ee, bir de rahatsızlık var burada. Bir insanın ağır bir hastalığını görüyorum. Hastaneye mi kaldırılmış ya da şu andaki süreçte hastanede mi? Eğer böyle bir durum yoksa arkadaşlar böyle bir e, gündem Mart ayında olabilir. Yani çoktan beri aslında sorunu, sıkıntısı varmış. Git gel durumları çok yapmış bu insan hastaneye, fakat ihmali de olmuş. Bu durum, bu rahatsızlığı neyse tekrardan gündeme gelecek gibi ve siz de yanında olabilirsiniz bu kişinin. Hane içinde sorunlarınız, sıkıntılarınız, aşamadığınız eşinizle ya da e, canınızdan birisiyle anlaşamadığınız, zıtlaştığınız konular olabilir. Yıprandığınızı görüyorum ya da anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz. Bunlara biraz dikkat edin arkadaşlar. Çok olayların üstüne gitmeyin. Eğer ki bu çocuğunuzsa anlaşamadığınız, hani onlar da sanki e, zıtlaşma var. Bazı konularda gerçekten e, iki tarafın da aslında birbirini anlaması gerekiyor. Haklı olduğu tarafları da var karşı tarafın. Sizin de haklı olduğunuz taraflarınız var. Sadece orta yol bulunmuyor gibi gözükmüş canlarım. Ama bu durumlarda düzelme olacak. Cezaevinde yatan bir yakınınız mı var? Evet. Ya da böyle bir sıkıntı mı gündemde? Bu gibi konular gözüküyor canlarım. Ama şey, ya görüşmeye gideceksiniz ya da bu insanla alakalı bir durum var. Bunu duyacaksınız. Evet. Çok düşüncedesiniz. Kafanız önde. Böyle üzüntüler çıkmış. Canlarım benim, üzüldüğünüz şeyler çok var. Sakın e, akışa izin verin. Kötü hiçbir şey düşünmeyin. Ben olumsuz bir şey etrafınızda görmedim. Hani sağlık sor- sorunları gündemde ama bu durumlarda sadece bir hastane gündemi olduğu için biraz telaşınız, üzüntünüz olabilir ama arkası aydınlık gözükmüş. Kendinize de çok dikkat edin. Sağlık sorunlarınız sizin de var. Üşütmeyle alakalı, geniz akıntısı, boğaz ağrıları, alerjisel sorunlar çok gündemde. Dikkat edin kendinize canlarım. Ee, birisiyle iş ortamında e, bir anlaşılmaz bir durum yaşanmış. Yanlış anlaşılma gibi bu durum düzelecek arkadaşlar. Gönlünüz alınabilir ya da siz bu, bu hatayı yaptıysanız düzelteceğinizi de görüyorum. Ee, Devlet kapısıyla alakalı bir başvuru var sanki, bu bununla alakalı bir e, olumsuzluğunuz var. Sakın böyle düşünmeyin. Güzel şeyler olacak. Haberleriniz güzel gelecek arkadaşlar. Yavaş ilerleyen süreçleriniz var ama e, beklentilerinizin de önü açık gözükmüş canlarım benim. Evet, boğa, boğa burçları bakımınız bu şekildeydi. Ülkemizin başı sağ olsun arkadaşlar. Zor günlerden geçildi. Ee, Allah herkesin yardımcısı olsun. Zorda kalan kim varsa güzel Allah'ım yardımcı olacaktır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.